Merhaba arkadaşlar, yeni bir oyun dünyası bölümüyle karşınızdayız. Bu sefer Need for Speed oynayacağım. Yarış oyunu. Baş bir video denedim. Hayır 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 hayır. Yarış aslında güzeldi. Çok güzel videoydu ama oyunun sesini açık unutmuşum. Oyunun sesinden benim sesim gelmemiş. Evet. Ve yarış başladı. Çok dengesiz yarış olmuştu ama. Ya çarpma işte ya. Hayır hayır, kamyona çarpıyordum. Geri dönüşüm benim acı olur. 90'a geldiği zaman vites değiştiriyoruz. Videoda çok konuşmuyorum. İzlemeniz için. Yeni seriler bekliyorsunuz. Dur. Umarım bu seriyi Need for Speed Underground 2 ile açmak istedim ben. Çok iyi gidiyorum. Birinciyim şu an arkadaşlar. Ya yine çarptım. Eyvah eyvah. Evet, büyük hata sonunculukla başladı. Ya kötü gidiyor ya, sinir etti beni araba. İki yarış çekip bırakacağım. Bayağıdır video gelmiyor, onu söyleyeyim. Çünkü bilgisayar bozuldu. Neyse, amcam düzeltti bir şekilde. Ve ben de video çekmeye devam ediyorum. Ya dön. Allah.
Kaybedeceğim ama dahaki ikinci bölümümüzde free takılacağım. Bundan sonra bir yarış daha çekerim. Sonra da kapatırım. Bir dahaki videoda da artık kısmet olursa free takılırım. Adama vurdum. Çok iyi oldu bu. Adama vurmam çok iyi oldu. Şu an ikinciyim. Abone olanlar var. Yani, yalnız bir şey daha söyleyeyim. Yine aynı hata. Yine aynı yerde, yine aynı hata ya. Öf, harbiden sıktı ha. Habire aynı hata ya. Oyun böyle olunca sıkıyor işte. Çekmemi istediğim oyun varsa söyleyin. Bu arada bir de yorum var. İlk yorum yapan kişiye adını videoda söyleyeceğim. Onu meşhur edeceğim. Adını söyleyeceğim videoda. Aa, adam çarptı. Hadi be, üçüncüyüm. Evet, üçüncü vitese yükseldi. Adam toparlayamadı kendini ama şu an kıl payı önündeyim. Ama şu an farkı açtım. Arttır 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 arttır, tamam. Vitesi arttıracağım şimdi. 90'a çıksın. Şurada çıksın, şurada çıksın. İşte bu be, işte bu. Çok iyi döndüm. Bir dahaki yarışta birinci olmayı düşünüyorum tabii ki de. O şu an 5. vites. Aman tanrım, aman tanrım, aman tanrım. Bas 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 ya, bas ya. Yine bir mağlubiyetle karşınızdayım. Bir yarış daha çekeyim bari. Ya da çekmeyeyim. Bir dahaki bölümlerde çekeriz. Abone olmayı unutmayın. Kısa video oldu ama varlığımı belli etmek için.